Şehit acısının yaşandığı bir başka ilde Yozgat. Şırnak'taki mayınlı saldırıda şehit düşen polis Savaş Akyol için memleketi Yozgat'ta tören düzenleniyor.
Korkunun ecele faydası yok. Korkma. Allah yazmamışsa hiçbir şey olmaz. Yok varsa her türlü ölürsün. Dünya ve her şey çok kötü. Yalnız Allah rızası hariç her şey çok kötü.
Sana sıkılan kurşun.
Giden ciğerim yanıyor. Ben de anasının yerindeyim.
Ölürsek de sevgiliye kavuşuruz inşallah. Kalırsak elbet ölüm bir gün gelecek. Kim kalmış bu dünyada?
Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Bu satırları yazmıştı kahraman şehit. Milyonlar duydu şehadetini. Milyonların içine kor oldu düştü. Şehit Özel Harekat Polisi Savaş Akyol henüz 22 yaşında gencecik bir fidandı. Vatan, millet, bayrak sevgisi küçük yaşta işlemişti yüreğine. Şehit Savaş Akyol, 10 Eylül 1993 tarihinde Yozgat'ın Şefaatli ilçesinde orta seviyeli bir ailenin tek erkek evladı olarak dünyaya gelmiştir.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem.
İlk orta ve lise öğrenim görevini Ankara'da tamamlamıştır. Ardından Polis Meslek Yüksekokulu'nu tamamlamıştır. Bizlere kendisinin belirttiği üzere hayatına önem kazandıran yıllar polis okulunun son dönemleri olmuştur. 22 Haziran 2013 yılında Şırnak'a tayin olmuş, temel özel harekat kursunu tamamladıktan sonra Özel Harekat Şubesi'nde göreve başlamıştır.
Ayrılık, aman ayrılık.
Her bir dertten alay, aman ayrılık.
Şehit Savaş Akyol bizim hayatımızda ayrı bir yere sahiptir. Onu anlatacak güç hiçbirimizde yoktur. Kendisi yaşantısı ve hayatıyla adeta ender kişilikler arasında yer aldığını gözler önüne sermiştir. Kendinden önce bir abisi olmuş, daha bebekken vefat etmiştir. İsmini vefat eden abisinden almıştır. Ailesi onun üzerine dikkatle titremiştir. Gözünden sakınarak elinden geldiğince büyütmüşlerdir. Kendisinin hep isteği ailesine kalabilecekleri bir ev almak olmuştur ve zor şartlarda da olsa almıştır. Şehit Savaş Akyol'un 13 gün sonraki düğününe damat olarak gelmesi beklenirken memleketi şefaatliğe al bayrağı sarılı tabutla geldi.
Geceler uzundur hicrimden kara geceler. Bilmirem ben gittim hara geceler.
Hainler ona bu mutluluğu çok gördü. 10 Ağustos 2015 tarihinde saat 9.30 sularında zırhlı polis aracı geçişi sırasında terör unsurlarının yola döşediği alçak mayınlı saldırıda şehit düştü. Yüzlerce kişi arkasında yürüdü memleketi Şefaatli'de. Annesi, babası, kardeşi, tüm sevdikleri başları dik uğurladılar evlatlarını ebedi makamına. Kendisi adeta ego benliğinden sıyrılmış Şehit Savaş Akyol, yaşadığı o kısacık hayatında çok kişinin gönlünde taht kurmuş, hepimize örnek bir hayat bırakmıştır. Her zaman mahzun bir tavır içerisinde yaşamıştır. Hakkın razı olmayacağı işlerden daima kaçınmıştır. Onu anlatmaya ne satırlar ne kelimeler yeter. O çok farklıydı. Rabbim şehadetini kabul buyursun. Şehadete gülerek giden şehidimiz.